RİFAT SERDAROĞLU, 16 Ağustos 2023, rifatserdaroglu.net. Dünü hiç unutmayacağız. 15 Ağustos 2023 gününü biz Doğru Partililer hiç unutmayacağız. Dün hem AKP iktidarının hem de AKP yargısının yüz karası bir gündü. Pırıl pırıl zekaya sahip bir genç, namuslu, bilgili, yurtsever bir gazeteci dün tekrar cezaevine girdi. Hem yasal hakları engellendi ve tam 5. kez cezaevinde. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çok sayıda mahkememiz oldu. Erdoğan'la mahkeme maceralarımız eğer yazabilirsem tam bir başucu kitabı olabilir. Hayırlısı. Bir yazımda Erdoğan'a şöyle seslenmiştim. Erdoğan, Türk milleti sana ne istediysen verdi. Belediye başkanı olacağım dedin, verdi. Parti kurdun, oy verdi. Milletvekili, başbakan, cumhurbaşkanı olacağım dedin, onları da verdi. Biraz dur, biraz düşün, ne yapıyorsun? Devlet gücünü kullanıp insanlara kötülük yapma. Suçsuz insanları sırf seni istemiyor diye hapse attırma. Türk ordusunun gelenekleriyle oynama. Türk milletini bölme. Bizlerin kalplerimizin bir yerinde, bir köşesinde senin için ufak da olsa bir merhamet hissi kalsın. Sen de bir gün gücünü kaybedeceksin. Senin de hukuka, adalete ihtiyacın olacak. Hayda! Yine ve yeniden doğru Cumhurbaşkanına hakaretten mahkemeye. Bak Cumhurbaşkanı Erdoğan, cezaevlerinde insanlar nöbetleşe uyuyabiliyor. Yatak yok. Çünkü kapasitenin çok üstünde hapiste insan var. Vergisini, bankalara borcunu ödeyemeyen, mal beyanında bulunmasını da bilmeyen garibanlar gruplar halinde cezaevine giriyorlar. Bir grup çıkınca diğer grup giriyor. Cezaevlerinde Hizbullah katillerinden bir kişi bile kalmadı. Hepsi serbest. Ya devletin il emniyet müdürü ve 5 polis nerede? Toprak oldular. Sivas'ta insanlarımızı canlı canlı yakan pisliklerden hapiste bir kişi kalmadı. Hepsi serbest. Ya Sivas'ta yakılanlar ya aileleri, onlar ömür boyu yanmaktalar. 62 yaşındaki bir tarikat reisi 7-9 yaşındaki çocuklara tecavüz etmişti. Ağır Ceza Mahkemesi suçluyu 60 yıl hapse mahkum etmişti. Dönemin Adalet Bakanı şahitlik yaptı. Dedi ki tecavüz vardır ama çocukların rızası vardı. Ne oldu biliyor musunuz? Yargıtay tecavüzcünün beraatine karar verdi ve pislik serbest kaldı. Adam öldüren, karısını tetikçi tutarak öldürten mafya pislikleri de serbest. Tüm pislikler serbest ve iktidar partisinin genel merkezlerinde boy gösteriyorlar. Ve Barış Pehlivan adlı bir namuslu vatan evladı, hakkı yenilerek sırf AKP yönetimi istedi diye cezaevinde. Laik Cumhuriyet'in bekçilerinden duayen gazeteci Merdan Yanardağ suçsuz günahsız olarak sadece AKP yönetimi istedi diye hapiste. Bunu ne Allah, ne adalet, ne de kamu vicdanı kabul eder. AKP'nin bu zulmüne susarak, itiraz etmeyerek, bana ne ya diyerek ortak olan zavallılar, sizler böyle sustukça, sindikçe, korktukça aynısı sizin veya bir yakınınızın başına gelecektir.
Doğru Parti siyasi sorumluluk alırsa, Türk milleti isterse, Türk yargısını bağımsız, tarafsız, adil, eşit, şeffaf bir hale getirecektir. Ve mutlaka ama mutlaka devri sabık yaratıp yargı önünde hesap soracaktır. Bu kötülükleri yapanlar ölse bile gıyaplarında yargılanacaklar, çaldıkları hazineye aktarılacak, bunların isimleri ve resimleri Türk devletinin hiçbir duvarına asılmayacaktır. Barış Pehlivan, Merdan Yanardağ kardeşlerimiz, sizinleyiz. Rifat Serdaroğlu.